Tevrat'taki bazı yazılar. Nakledildiğine göre hakiki Tevrat'ın ilk satırlarında Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin niteliği yazılıdır ki o da Muhammed Allah'ın elçisidir, sevgili kulumdur, Mekke'de doğacak, Medine'ye göç edecek ve orada kalacaktır şeklindedir. Cabir bin Abdullah'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem, Allah Teala Musa aleyhisselama indirdiği levhalarda "Ya Musa, kimseyi bana ortak koşma. Zira ben müşrikleri, bana ortak koşanları cehennemde yakarım. Her halükârda bana şükret. Kimseye haset etme. Zira haset edenler benim düşmanlarımdır. Benim adıma yalan yemin etme. Sana ayırdığım nimete ve taksimatıma razı ol. Zira benim taksimime razı olmayan benim kulum olamaz. Gönlünü benden başkasına verme. Kendini bezeyip böbürlenme. Hırsızlık ve haksızlık etme. Kendini sevdiğin gibi herkesi de sev. Cumartesi günü de dünya işlerinden ayrıl ve ibadetle meşgul ol. Çünkü bizim günümüz cuma olduğu gibi onların günü de cumartesiydi. Bugün onların bayramıydı. İbni Abbas radıyallahu anh diyor. Tevrat'ta şöyle yazılı olduğunu buldum. Allah Teala buyuruyor ki, İyi yoksul, iyi zenginden, sabreden yoksul, şükreden zenginden hayırlıdır. Abdullah bin Selam'ın anlattığına göre Allah Teala Tevrat'ta şöyle buyuruyor. İsmail peygamberin evlatlarından bir peygamber yaratırım ki adı Ahmet'tir. Ona uyup inananlar hidayete erişir, ona inanmayanlar ise mel'undurlar. Kâbül Ahbar'da yine nakledildiğine göre Ebu Derda radıyallahu anh bana Tevrat'taki özel ayetten haber ver demiş. Kâbül Ahbar diyor ki Allah Teala Tevrat'ta şöyle buyurdu. İyi biliniz ki ebrarın, iyilerin bana olan heves ve iştiyakı uzadı. Ben de onlara müştakım. Kim beni aradıysa buldu. Fakat başkasını arayan bulamadı. Nitekim kutsi bir hadiste de arayan beni bulur fakat başkasını arayan beni bulamaz buyurulmuştur. Ebu Derda radıyallahu anh da bu cümleyi aynen Resul-i Ekrem'den duyduğunu söyler. Yine kitaplarda ve özellikle Tevrat'ta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti Allah'ın seçtiği ve tercih ettiği ümmettir diye yazılıdır. Musa aleyhisselam, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin vasıflarını Tevrat'ta okuduğu vakit, "Ya Rabbi, bunların durumlarını bana bildir" dedi. Allah Teala, "Benim rahmetim onlarladır, öldükleri vakit mezarda nurum onlarındır, mezardan kalktıklarında müjdem onlaradır, mevkıfte, mahşerde durulacak yer, cemalim onlarındır, sonra cemalimi gösteririm" buyurdu. Nakledildiğine göre Firavun suya gark olup İsrailoğulları şerrinden kurtuldukları vakit Musa aleyhisselam kavmini toplayarak onlara öyle beli ve tesirli bir hitabede bulundu ki kimse gözyaşını tutamadı, herkes hüngür hüngür ağladı. Bu arada içlerinden biri, "Ey Musa, yaratıkların en büyük alimi ve bilgini kimdir?" diye sordu.
Hazreti Musa, benim, benden daha alimi ve bilgini yoktur diye cevap verdi. Allah bilir demediği için onu azarlayan Allah Teala, ey Musa, Mecmaul Bahreyn, iki denizin birleştiği yerde bir kulum var ki o, senden daha alimdir buyurdu. Hazreti Musa, onu nasıl bulabilirim diye sordu. Allah Teala, bir balık al valizine koy ve yola çık. O balık nerede kaybolursa işte o kulum oradadır buyurdu. Musa aleyhisselam balığı alarak Yuşa bin Nun ile deniz kenarında yola çıktılar. Yolda bir kayanın dibinde bulunan bir gözenin başında istirahat ettiler ve uykuya daldılar. Bu göze bir hayat suyu idi. Dokunduğu ölüyü canlandırırdı. Su balığa dokununca balık canlandı ve denize akıp gitti. Denizdeki balığın seyri su üstünde meydana gelen çizgiler ile belli oluyordu. Balığın denize aktığını arkadaşı görmüş, Musa aleyhisselama söylemeyi unutmuştu. Oradan uzaklaştılar ve bir gün daha yol aldılar. Musa aleyhisselam arkadaşına, yorulduk, azığımızı getir yiyelim, dedi. Yuşa bin Nun, haber vermeyi unuttum. Balık suya daldı ve kayboldu. Öyle sanıyorum ki bunu size haber vermemi bana şeytan unutturdu, dedi. Hazreti Musa, işte bizim aradığımız adam da oradadır, geri dönelim, dedi. Geri dönüp taşın yanına geldiklerinde elbisesine bürünmüş bir adamın orada durduğunu gördüler. Musa aleyhisselam selam verdi. Hızır aleyhisselam, sen kimsin diye sordu. Hazreti Musa, Musa'yım dedi. Hazreti Hızır, şu İsrailoğullarının Musa'sı mısın diye sordu. Musa aleyhisselam, evet ben oyum. Sana verilen ilimden bana da öğretmen için sana geldim, dedi. Hazreti Hızır, benim işime sabredip yaptıklarıma dayanamazsın. Çünkü Allah Teala'nın sana öğrettiği ilmi ben bilemediğim gibi bana öğrettiğini de sen bilemezsin. Bilmediğin için yaptıklarıma tahammül edemezsin, dedi. Musa aleyhisselam, İnşallah beni sabredip sana isyan etmeyenlerden bulursun, dedi. Hazreti Hızır, o halde ben seni arkadaşlığa kabul edeceğim. Fakat ben sana gerekli açıklamayı yapmadan önce benim yaptıklarımdan bana bir şey sormayacaksın, dedi ve anlaştılar. Böylece deniz kenarını takiben beraberce yola çıktılar. Limanda bir gemi duruyordu. Kendilerini gemiye alması için kaptana ricada bulundular. Bunların iyi kimseler olduklarını gören gemiciler parasız olarak bunları gemilerine aldılar. Yolda giderken Hızır aleyhisselam geminin bir tahtasını kopardı. Bunu gören Musa aleyhisselam, bunlar bize iyilik yaptı, parasız gemilerini aldılar. Sen bu iyiliğe karşılık olarak gemilerini yıkıyorsun. Bunları batırmak mı istiyorsun? Bu yaptığın doğru değildir, dedi. Hızır aleyhisselam, hani ben sana açıklama yapmadan sen bir şey sormayacaktın. Sabrın taştı ve sözünde durmadın, dedi.
Musa aleyhisselam, "Kusura bakma unuttum, bağışla," dedi. Bu sırada geminin kenarına konan bir serçe gagasını suya daldırıp kaldırdı. Hızır aleyhisselam, Musa aleyhisselama, "Seninle benim ilmim, Allah Teala'nın ilmine nispetle şu serçenin gagasıyla denizden aldığı su gibidir," dedi. Bir süre sonra gemiden ayrılıp sahili takip ederek yollarına devam ettiler. Yolda birkaç çocuğun oynadıklarını gördüler. Hızır aleyhisselam çocuklardan birisini yakalayarak başını kesti. Bunu gören Musa aleyhisselam dayanamayarak, "Ne yaptın? Günahsız bir çocuğu öldürmekle en büyük cinayeti işledin," dedi. Hızır aleyhisselam, "Benim işlerime dayanamazsın demedim mi?" dedi. Musa aleyhisselam, "Bunu da bağışla. Şayet bir daha işine karışırsam o zaman benden ayrılabilirsin," dedi. Hızır aleyhisselam bunu da kabul ederek yollarına devam ettiler. Antakya'ya uğradılar. Acıktılar, yemek istediler fakat kendilerine yemek vermediler. Ortada perişan kaldılar. Sokaklarda gezerken bir duvarın yıkılmak üzere olduğunu gördüler. Hızır aleyhisselam hemen eliyle duvarı düzeltti. Bunu gören Musa aleyhisselam, "Bunlar bizi yedirmediler, yüzümüze bakmadılar. Madem ki böyle bir sanatın vardı, hiç olmazsa bu duvarı bir ücret karşılığı yapaydık da ekmek parasını çıkarırdık" deyince Hızır aleyhisselam, "İşte seninle ayrılma zamanı geldi. 3 defadır sözleşmeyi bozuyorsun," dedi ve sonra da ilave etti. "Benim yaptıklarımda senin bilemediğin ve sabredemediğin hususları sana açıklayayım," dedi. Gemiden söz edelim. Bu gemi yoksul 10 kardeşin geçim vasıtasıydı. Bu gemiden elde ettikleri kazançla geçinirlerdi. Halbuki geminin gitmekte olduğu şehrin hükümdarı iyi ve sağlam gemileri sahiplerinden zorla alıyordu. Bunlar bize iyilik etti, ücretsiz bizi gemiye aldılar. Ben de mukabil bir iyilikte bulunmak üzere geminin bir yerini delmekle onu kusurlandırdım. Böylece gittikleri hükümdar bunu görünce bu yaramaz diye gemiyi almaktan vazgeçer, işte bunu bunun için yaptım. Öldürdüğüm çocuğa gelince bunun anne ve babası salih ve temiz insanlardı. Bu çocuk büyüdüğünde onları küfre zorlayacağından, onlara eziyet ve işkence edeceğinden korktuğum ve bunu bildiğim için onu öldürdüm ve diledim ki Allah Teala onlara daha hayırlı bir evlat versin. Hatta rivayetlere göre onlar bir kız çocuğu doğurdular ve bu çocuğun soyundan 70 peygamber geldi. Doğrulttuğum duvara gelince bu duvar öksüz çocukların idi. Babaları iyi bir insandı. Bu duvarın altında bu çocuklara ait bir hazine vardı. Eğer duvar şimdi yıkılsa hazine meydana çıkacak ve başkalarının eline geçecekti. Bunlar da iyi çocuklardı. Diledim ki bunlar bali oluncaya kadar hazine muhafaza altında kalsın. İşte duvarı yapmamın hikmeti de budur ve senin dayanamayıp itiraza kalkıştığın hikmetler bunlardır, dedi.
Bu suretle Hızır ile Musa aleyhisselam birbirine vedalaşıp ayrıldılar. Musa aleyhisselam geri kavmine dönerek durumu onlara anlattı. Müfessirlerin rivayetine göre duvar altındaki hazine bir levhadan ibaret olup bu levha, ölümün kesin olduğunu bildiği halde gülüp neşelenen ve sevinen kimseye şaşarım. Kadere kesin imanı olduğu halde üzülüp sıkıntılara dalan kimseye şaşarım. Rızkına Allah Teala'nın kefil olduğunu ve mutlaka rızkının geleceğini bilen kimsenin gereksiz endişelere katlanmasına şaşarım. Kıyamet günü her şeyden sorulacağına inandığı halde bundan gaflet edene şaşarım. Dünyanın fani olduğunu ve bütün aile efradının ve varlıklarının yok olacağını bildiği halde o kimse dünyaya nasıl bel bağlar diye devam ediyordu. Levhanın bir yüzünde bu yazılar, diğer yüzünde ise ben ortağı ve dengi olmayan bir Allah'ım. Hayır ve şerri ben yaratırım. Mutluluk o kimseye ki onu hayır işleri için yarattım ve hep iyi işler yaptı. Yazıklar olsun o kimseye ki kendisine akıl ve irade verildiği halde yaptığı bütün işler kötülüktür yazılıydı. Müfessirlerin çoğu hazinenin bu levhadan ibaret olduğunu söylerler. Şimdi sözü yine Hazreti Musa'nın haberlerine çevirdik, dinleyin. Nakledildiğine göre Allah Teala, "Ey Musa, benim için hiçbir amel işledin mi?" diye sordu. Musa aleyhisselam, "Evet ya Rabbi, namaz kıldım, oruç tuttum, zikrettim ve sadaka verdim," dedi. Allah Teala, "Namaz senin için bir burhan ve delil, oruç senin için kalkan, sadaka sana gölge, zikir ise nurdur. Benim için ne yaptın?" buyurdu. Musa aleyhisselam, "O halde senin için olan ameli bana öğret," dedi. Allah Teala, "Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Sevdiğini benim için sev, öfkelendiğine benim için öfkelen" buyurdu. Mekhul-ü Sami'nin Resul-i Ekrem'den rivayetine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, her kim namazın sonunda Ayetül Kürsi'yi okursa ona rahmet eder, şakirlerin sevabını, sıddıkların amelini verir ve rahmetimin gölgesini üzerinden eksik etmem buyurdu. Musa aleyhisselam, buna kim devam edebilir deyince Allah Teala, nebiler, sıddıklar ve şehitler buna devam ederler buyurdu. Nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, benim kullarıma verdiğim sayısız nimetleri onlara hatırlatmakla beni onlara sevdirmeye çalış. Benim rahmetimi, inamımı onlara bildirmekle onlar da beni severler buyurdu. Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, herkes uykuda iken kalkıp namaz kılanın mükafatı nedir?" diye sordu. Allah Teala, onun üzerine rahmetimi bol bol saçar, kalbini nurlandırır ve duasını kabul ederim. Gece vakti kıldığı bir rekatı, gündüzleri kıldığı 100 rekat gibi sayarım. Cennette onun için köşkler, saraylar inşa ederim buyurdu.
Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, ümmetini şereflendirdim. Onlar bu isimlerle benden dilerlerse onlara veririm. Musa aleyhisselam bu isimlerin neler olduğunu sorunca Allah Teala Bismillahirrahmanirrahim'dir buyurdu. Bu sırada Musa aleyhisselamın yanında kör bir adam vardı. Musa aleyhisselam'dan bu muhavereyi dinleyince, "Ya Rabbi, bu isimler hürmetine gözümü aç," dedi ve hemen gözleri açıldı. Müfessirlerin beyanına göre Allah Teala Musa aleyhisselama kavmiyle beraber Tih çölünde 40 yıl memnu selva, kudret helvası ve bıldırcın yedirdi. Ağaçların gölgelerinde otururlardı. Sabahleyin bıldırcın kuşları gelip ağaçların dallarına konarak ötüşmeye başlarlardı. Güneş doğarken bir rüzgar gelir tüylerini yolardı. Güneş doğunca etleri pişer ve pişmiş olarak önlerine düşerdi. Yine nakledildiğine göre Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, beni kelim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Habib kabul ettin. Bu kelim ile Habib arasındaki farkı bana bildir," dedi. Allah Teala, kelim Allah'ı seven, Habib ise Allah Teala'nın sevdiği kimsedir buyurdu. Yine nakledildiğine göre Musa aleyhisselam çölde bir koyun çobanı gördü ve "Yiyecek bir şeyin var mı?" diye sordu. Çoban, "Allah kerim" deyip değneğini yere vurdu. İki göz açıldı, birinden su, diğerinden süt çıktı. Musa aleyhisselam buradan uzaklaştıktan sonra Allah Teala'ya, "Ya Rabbi, bu çobana bu kerameti ne sayede verdin?" diye sordu. Allah Teala, "O kulumun gönlünde benden başka kimse olmadığı gibi ayrıca 5 iyi hasleti vardır. Onun için bu kerameti ona verdim," buyurdu ve hasletleri şöyle sıraladı. Bu hasletlerin birincisi beni bir an hatırından çıkarmaması, ikincisi kimseye haset etmemesi, üçüncüsü daima günahtan kaçınması, dördüncüsü rızık için üzülmemesi, beşincisi her halinde benden korku içinde olmasıdır. İşte onda mevcut olan bu hasletler karşılığı ben de bu kerametleri kendisine verdim. Yine nakledildiğine göre Hazreti Musa, "Ya Rabbi, bana olan ikramın gibi başka kimseye ikramda bulundun mu?" diye sordu. Allah Teala, "Evet, son peygamber Muhammed'in ümmetine Ramazan orucu ile ikram ederim. Seninle konuşurken aramızda 70.000 perde var. Halbuki onlar Ramazan orucunu tutup açlık ve susuzluktan benizleri sarardığı vakit bütün perdeleri kaldırır onlara senden yakın olur, cemalimi gösteririm. Onların ağız kokuları benim katımda misk kokusundan daha kıymetlidir buyurdu. Musa aleyhisselam, "Bana da Ramazan orucunu ikram eyle," dedi. Allah Teala, "O Muhammed ve ümmetine mahsustur" dedi. Nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Sen benim kapımda dur, başkalarına bakma. Ben kerem ve lütuf sahibiyim. Benden iste ki vereyim, zira ben ganiyim. Bana durmadan yalvar ve yakar, zira ben yakınım. Geceleri benimle buluş ve benimle sabahla, zira ben kerem sahibiyim buyurdu.
Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın anlattığına göre Allah Teala Musa aleyhisselama 3500 kelime söyledi. Allah'ın kelamı sona erdiğinde Musa aleyhisselam, Allah'ım bana öğüt ver dedi. Allah Teala, ana ve babana itaat eyle buyurdu. Hatta Musa aleyhisselam 9 defa Allah'tan öğüt istedi. Hepsinde de Allah Teala, ana ve babana itaat et. Gerçek olan benim buyruğumdur. Anasına babasına iyilik edenleri dünyada velilerin meyanına alır, kabirde onlara arkadaş, mahşerde merhametli olurum. Sıratta kılavuzluk eder ve cennette aracısız onlarla konuşurum. Ey Musa! Ana ve babanın rızası benim rızam, onların gadap ve öfkeleri ise benim gadabımdır. Bir kimse ana ve babasına asi olduğu halde peygamberler kadar çok ameli olsa da amelini kabul etmez, onu cehennemde yakarım, buyurdu. Nakledildiğine göre bir defa Musa aleyhisselam, Allah'ım ben garip, hasta ve yoksul biriyim, dedi. Ey Musa! Garip, benim gibi dostu olmayan, hasta benim gibi tabibi bulunmayan, fakir ise benim nimetlerimden nasibi olmayan kimsedir buyurdu. Vehbe bin Münebbih diyor ki, Tevrat'ta 14 cümle bulup çıkardım. Bütün İsrailoğullarının bilginleri bunları halka okudular. Bu cümleler: 1. Amelden üstün hazine yoktur. 2. Cehaletten kötü arkadaş yoktur. 3. Takvadan üstün azık yoktur. 4. Fikir ve tefekkürden iyi amel yoktur. 5. Arzuları terk etmekten daha büyük üstünlük yoktur. 6. Kibirden daha büyük alçaklık yoktur. 7. Sabırdan üstün iyilik yoktur. 8. Doğruluktan daha iyi mürşit ve önder yoktur. 9. Tamadan büyük fakirlik yoktur. 10. Sıhhatten üstün nimet yoktur. 11. Allah korkusundan üstün ibadet yoktur. 12. Kanaatten üstün zühd yoktur. 13. Dile hakim olmaktan üstün koruyucu yoktur. 14. Allah'a yaklaşmak isteyenler için dünyadan uzaklaşmaktan daha yakınlık yoktur. Hasan-ı Basri'nin anlattığına göre Tevrat'ta şu 5 cümle yazılıdır. 1. Zenginlik, kanaat etmektir. 2. Selamet, izzettedir. 3. Hürriyet, nefsin arzularını terk etmektir. 4. Yararlanıp faydalanmak uzun günlerde mümkündür. 5. Sabır ise az günlerdedir. Allah Teala Musa aleyhisselama, bütün hataların başı kibir, hırs, haset, gevezelik, oburluk, fazla uyku, malı sevmek ve övülmeyi arzu etmek, verilen nimetlere şükretmemektir buyurdu. Nakledildiğine göre Mülk suresinin Tevrat'ta da nazil olduğunu İbn Mesud radıyallahu anh söylemiş ve devamla demiştir ki Allah Teala Musa aleyhisselama, ey Musa, Mülk suresini geceleri okuyan kimse kabir azabından emin olur buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, ey Musa, sana mal verdikleri vakit hesabını düşün. Dünyalık sana arz olunduğu vakit ölümü hatırla. Bela geldiği vakit dua et. Yemek yerken aç olanları düşün. Günah işleyeceğin zaman cehennemi hatırla. Hastalığını sadakayla tedavi eyle. Bir bolluk geldiği vakit insanları ondan faydalandır buyurdu.
Tevrat'ın sonu şöyle biter. Ey Musa! Benim hazinelerimi bildiğine göre başkalarından tamahını kes. Benim mülkümü gördüğüne göre kapımdan ayrılma. Düşmanlarımı ölü olarak görmedikçe onlardan emin olma. Hazreti Musa 120 yaşında ahirete göç etti. Şurası da bilinmeli ki Musa aleyhisselamın haberleri pek çoktur. Biz kitabın hacmini büyütmemek için bunların hepsini yazmadık ve yalnız Allah Teala'nın kendisiyle olan konuşmasının bazılarını yazmakla yetindik.